Biz de ona ilk videomuzda böyle bir şaka yapalım dedik.
Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
Oğlum ya.
Oğlum sus. Ya sensin videosu böyle çekilir.
Bu ne bu ne?
Ya dur abi. Kalk kalk şey geri geç.
Bana ne oğlum?
Vallahi sıkıştım.
Oğlum burada tanışmaya şey yaptık.
Kardeşim tanışma videosu boş. Geçen sen
Oldum ya.
Diye geçmiş sikerim.
nasılsın Ömer? Nasılsın?
Lan!
Oğlum.
Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. This game ain't nothing, this game ain't nothing. On my way to the top, on my way to the top. I love this money, I love this money. Just set it on fire, set it on fire. Don't mean nothing.
Emrivaki yaptığın için çözmüyorum.
Çöz çöz. İpi çöz. Üç Uyumsuz kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ömer Tekiner. Kastamonu'da yaşıyorum. Bir ay önce bir kanalda açmıştım. Adı Yazı Tura'ydı. YouTube'a başlayacaktık işte. Başlayamadım. Arkadaşlara teklif ettim beraber yapalım diye. Onlar da kabul etti. Yasin var. Bir de Ceyhun var. Onlarla beraber çekeceğiz. Yasin de burada, o da gelsin.
Evet arkadaşlar merhaba.
Ne yapıyorsun oğlum?
Evet arkadaşlar, arkadaşımızın dediği gibi YouTube'a yeni başladık. Bize Ömer teklif etti YouTube'a başlamamızı. Biz de ona ilk videomuzda böyle bir şaka yapalım dedik. Şimdi arkadaşlar olacakları izleyelim. İşte öldü mü acaba ya? Ölme şansı var mı? Oğlum ipi nasıl bu kadar kalın aldın ya? Şey olsaydı baksana. Çok kalın ya. Oğlum o eter de çok etkiliymiş, hemen bayıldı adam.
Yaptınız amına koyayım ya.
Evet arkadaşlar, yaklaşık 20 dakikadır arkadaşı uyandırmak için uğraşıyoruz.
Ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Oğlum sus. Sensin YouTube videosu çekmek isteyen.
Ya amına koyayım, ne yapıyorsunuz ya?
Bağırma abi. Evet.
Oğlum bu ne?
YouTube videosu böyle çekilir.
Bu ne bu ne? Niye bağırdın?
Bu işte sana böyle bir şaka yaptık kardeşim.
Ya şakanı sikeyim yapacağım.
Şimdi seni ağaca bağlayacağız.
Ya amına koydun ya.
<laughs> Şu kolonyayı al. Daha bekle, daha yeni başlıyoruz.
Ya başlayacağım videosuna falan oğlum, bırak videoyu falan.
Ne bir video bırak kardeşim, sen teklif ettin bize değil mi?
Ya ben bunu mu teklif ettim sana?
Kalk ayağa.
Ya nasıl kalkayım, çözsene amına koyayım.
Şimdi kaldır ayağı. Ne çözeceğim oğlum, bekle, daha yeni başlıyoruz.
Ya yapacağın sikeyim senin ya.
Dur.
Oğlum ne yapıyorsunuz amına?
<laughs> Dur bekle. <laughs> Gel.
Ya yapacağını sikeceğim ama bırakın lan.
Kardeşim YouTuber olmak isteyen sen değil miydin?
Çözün amına koyayım. Ya YouTube'unu sikeyim senin.
Ya dur abi, kalk kalk, şey sağlamdır. Yazsan.
Ya.
Ya sen düşersin bak.
Zorluk kullanma. Geri gel geri.
Bağla amına koyayım, hadi bağla.
Geri gel.
Bağla.
Geri gel. Biraz kendin geri git.
Bana ne oğlum?
Vallahi sıkıştırırım bak.
Ah, <laughs> tamam tamam.
Gel geri gel.
Gelemiyorum. Ya yapacağınızı sikeceğim ama. Niye bağlıyorsunuz oğlum amına koyayım? Burada tanışmaya şey yaptık.
Kardeşim tanışma videosu boş. Geçen sen çekmişsin de onun tanışma videosu. İki kişi izlemiş. Gelsene geri kardeşim biraz.
Ya gelmiyorum amına koyayım.
Hala. İyi ben kaçıyorum. Bu hiç gergin olmadı ha.
Az lan!
Bağırma oğlum, bağırma.
Çöz Yasin çöz. Yapma.
Yok yok öyle bir şey yok.
Şimdi götüne tak.
Sana türlü işkenceler yapacağım.
Traktör geliyor oğlum ya.
Ya geçmiş sikerim.
Nasılsın Ömer?
Lan!
Nasılsın?
Oğlum traktör mraktör geliyor.
Dur bizi.
Vallahi çözün ya, ayıp ediyorsunuz ha.
Yapma öyle şey.
Oğlum başkasına yapsaydık.
Kardeşim sen teklif ettin bize YouTube'u. Doğru değil mi?
Ya tamam teklif ettim de bana mı çekin dedim ben size.
Biraz şey yapmamız lazım sana. Ders al.
Ama intikam alırım bak. Senin için hiç iyi olmaz.
YouTube kolay bir sektör değil. Bunu öğrenmen lazım.
Senin için hiç iyi olmaz.
Artık kader diyelim. Evet arkadaşlar.
Oğlum o ne ya?
Hedef tatlısı olarak kullanacağız bugün Ömer'i.
Lan oğlum zaten soğuk. Yapma, yapma, <laughs> yapma.
Ömer'e hedef tatlısı olarak su balonlarıyla kullanıyoruz.
Yapma.
Yapma değil kardeşim. Gülü seven dikenine katlanacak <laughs> değil mi?
<laughs> Atamadı.
Hadi ben atayım.
Karavana.
Lan ver şunu ver. Baba.
Bir tanesini ben atabilir miyim ya? Bir tanesini ben atabilir miyim?
Yakınlaşalım, niye uzaklaşıyorsun?
Lan.
Versene.
Dur ben atayım.
Üstüne atayım da bir ıslan.
Ah! Lan soğuk oğlum soğuk. Ah!
Dur dur gençler yürüyorsunuz.
Bu iyi.
Falan yok. Evet bitti bitti.
Ne oldu? Bitti mi?
Bitti harbi bitti.
O ne oldu?
Yangın tüpü.
Ya
Arkadaşlar şimdi Ömer'i yakacağız kolonyayla.
oğlum olmaz ya.
Çakmak var mı lan?
Olmaz.
Çakmak yok.
Bağırma lan fazla.
Yok mu? Ver çakmağı ver.
Kendi cebinden alalım.
Çakmak ver.
Lan oğlum cebimi kurcalama. Yapmayın onu.
Al. Al yak.
O iş olmaz.
Al yak.
O iş olmaz.
Kolonya dök bacağına falan. Ben ilk yardım ekibiyim.
Az dur.
Oğlum orayı yakma, orayı yakma.
Öyle değil bak.
Lan! Ya adam.
Yak yak.
Yakıyor.
Yak. Yak lan.
Lan oğlum alev alacağım.
Lan yak.
Yapmayın oğlum.
Sen yak yak.
Lan. Ha yanmıyor ha.
Abi kaçtı, öyle olmaz ki ya.
Abi yanmıyor.
Altını yakalım şurayı.
Yok yok.
Oğlum yapmayın, yapmayın.
Yak abi yak. Yak heh, yandı.
Lan yapmayın, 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 yanıyorum ama.
Yanıyor, yanıyor.
Lan bacağım yanıyor. Lan. Vallahi bacağım yanıyor.
<laughs> Yangın tüpü çalışmıyor. Yan amına koy.
Lan.
Yanıyorum vallahi yanıyorum oğlum ya. Ya geliyor.
Nereden getirdin oğlum? Adam yanıyordu az daha onu ya. Senin alacağın yangın tüpü.
Oğlum bacağım yandı ya.
Abi yanıyorum bak.
Ya
Bak.
Yapma yapma.
ya ne yapıyorsunuz amına koyayım ya?
Sen nereden getirdin lan bu yangın? Yanma falan yok. <laughs>
Sık sık.
Lan bu yangın tüpünü nereden buldum? Çalışmıyor.
O çalışıyordu ya.
Lan oğlum.
Çalışmıyor baksana. Neresi çalışıyor oğlum bunun? Vallahi senin alacağın yangın.
Kontrol ettim ben onu.
Al şunu ya.
Ne yaptın şimdi? İyi mi oldu ama?
Üstümü mahvettin Ömer. Bu ne?
İyi mi oldu şimdi?
Ne bu?
<laughs> Lan gözüm! Gözüm yanıyor.
Gözünü sil. Gözünü sil şunu.
Su dök su dök.
Lan gözüm yanıyor. Ağzıma.
Eter dök, eter gözüne. Bayılttığımız şey var ya deminki.
Oğlum gözüm çok pis yanıyor.
Su geliyor, bekle Ömer.
Gözüm.
Kafasına dök. Öyle olmaz.
Ağzım.
La öyle su mu?
Oğlum ne yapıyorsun lan? Oğlum vallahi bittiniz zaten. Yemin ediyorum bittiniz siz.
Ömer biraz ısınmak ister misin?
İstemiyorum lan oğlum, mal mal iş yapmayın ya.
Yok o.
Oğlum bittiniz siz, bittiniz.
Hadi hadi biraz ferahla kolonya.
Ya olan yerinde şeydi.
Oğlum başka bir şey yok mu ya?
He?
Başka bir şey yok mu şöyle?
Bittiniz siz, bittiniz oğlum.
Yeter mi arkadaşlar bu kadar? Yetmezse devam edebilir.
Oğlum suratımı bir silin ya.
Sopa bulsa bir tane dövelim.
Gözümü açamıyorum. Bir peçete falan yok mu ya?
He?
Gözümü silin, peçete falan yok mu? Yandım oğlum ya.
Yok peçete falan.
Ya oğlum yapacağınız sikem ya. Vallahi gözümü açamıyorum. Aa!
Bakayım gözüne.
Sil gözümü sil. Öbürünü de sil.
Oldu mu? Aç bakayım.
Hala ya.
Bakayım.
Ah!
Bakayım.
Oğlum vallahi hiç iyi olmayacak ha senin için. Bu ne oğlum, üstüm başım battı ya.
Bakayım. Dur la.
Üstüm...
Dur bir sileyim lan.
Ne yapıyorsun oğlum, yıkıyor mu, ne yapıyorsun ya?
La. La bir dur la.
Hoş.
Yasin vallahi senin için hiç iyi olmayacak.
Bakayım. Bakayım. Kolonya mı istiyor?
İstemiyorum yeter.
Gözüm yandı diyor, kolonya ver. <laughs> Tamam neyse.
Oğlum yapma yapma yeter. Yapma. Yeter.
Bugünkü videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Daha devam etmek isterdik ama arkadaşın bakın arkadaş biraz şey yaptı.
Oğlum. <laughs> Abi sikeyim.
Neyse görüşürüz arkadaşlar.
Oğlum çözün lan. Lan oğlum yapma ya. Çöz artık, çöz, bitti.
Çözdüm. Çözecektim. Emrivaki yaptığın için çözmüyorum.
Çöz çöz. İpi çöz. Oğlum ne yapıyorsun? Kolumu yüzüyor. Çöz oğlum, ipi çöz, ipi ipi. Ya başlayacağım ama var ya. <laughs> Aa kolum. Ya oğlum tamam yeter, çözün ya. Lan çöz çöz. Çöz.
Ömer memnun musun kardeşim?
Ha çok memnun. Oğlum seni Yasin senin için hiç iyi olmayacak.
Kameraman da dövüyorum ha. Normalde kameramana saldırırlar.
Senin için bitti oğlum.